Uber'i mi arayalım yoksa arabamıza mı binelim?
Tabii ki arabamızla gidelim. Arabamızı sürmeyi seviyorum.
Kızlar nasıl görünüyorum? Nasya sen eşsizsin.
Nasya sen eşsizsin.
Kızlar çok sıcak. Eteğim biraz kısa. Sizce nasıl görünüyorum?
Gayet güzelsin Diana.
Teşekkürler.
Evet kızlar, giyinmişsiniz ama kıyafetimle size yakışmadığım için beni götürmüyorsunuz.
Maskot, alışverişe gidiyoruz.
Belki sonra parka gideriz.
McDrive'dan senin için bir şey alırız.
O bana büyük bir menü alın.
Evet maskot, bunu düşünme. Sıkılma.
Sonra görüşürüz.
Maskot, yarın antrenmana geç kalma olur mu?
Kızlar, sizi bekliyor olacağım.
Sen de duydun mu? Bu yemek isteyen aç bir filin sesi. Ve bu da pençesi yaralanmış bir aslan. Her gün hayvanların hayatını kurtarıyorum ve yardımına ihtiyacım var. Bu hayvanları en iyi hallerine getirelim ve her biri için ev inşa edelim. Şimdi oyunumuzu indir. Hayvan arkadaşlarımız seni bekliyor.
Merhaba Mike hocam.
Merhaba tavşan, nereye gidiyorsunuz? Giyinik ve güzel.
Ah kızlar yakalandık. Ne demek istiyor acaba? Mike hocam alışverişe gidiyoruz.
Maskot büyük bir menü sipariş etti.
Gitmenize izin verdim mi?
Mike hocam senden izin almıştık ve izin vermiştin, hatırlamıyor musun?
Hafızam kötüdür pekala, kornağa çok fazla yürümeyin.
Pekala Mike hocam.
Pekala Mike hocam. Benim güzel arabam, bugün seninle biraz gezebilir miyiz? Hadi ama hadi gidelim.
Kahretsin, basketbolcular burada. Hadi daha hızlı gidelim.
Kahretsin kızlar, araba çalışmıyor. Anladım. Bu hiçbir yere gitmiyoruz demek mi?
Gidiyoruz. Uber'i arayabiliriz.
Anlamıyorum, arabanın nesi var? Tam da alışverişe gidiyorduk.
Merhaba basketbolcular.
Bak, Diana ve kızlar bir yere gidiyorlar. Gitmelerine izin var mı? Şimdi bakacağız.
Kahretsin, sorun ne anlamıyorum. Basketbolcular böyle bakmanız şart mı?
Niye öyle bakıyorsunuz? Yardım etsenize.
Kızlar, onların yardımına ihtiyacımız yok. Kızlar hadi arabayı itin. Ben de sürmeye çalışayım.
Tamam.
Tamam. Basketbolcular bize bakarken arabayı itemiyorum.
Timur, Smile. Burada bu kadar özel ne gördünüz? Arkanızı dönün.
Neden biz dönmeliyiz? Aslında bozuk arabanıza değil bir lambaya bakıyoruz.
Lamba mı? Bize daha fazlasını söyle.
Kahretsin. Tam da alışverişe çıkmak için izin almıştık. Ve araba bozuk. Of. Araba berbatsın. Bizi mahvettin.
Nasıl bir psikolojileri var? Araba çalışmıyor, yardıma ihtiyacınız var mı?
Sizden değil.
Sizden değil.
Belki arabası olan birine sorarız.
Evet, kesinlikle.
Demek Diana, midye kabuğun kırıldı. İstersen seni istediğin yere götürebilirim.
Evet.
Hayır olmaz kızlar. Dima'nın arabası iki kişilik. Hayır Dima, teşekkürler.
Umurumda değil. Diana yanıma oturabilir ve siz kızlar arabanın bagajında olabilirsiniz.
Ne? Araba, araba bagajı mı?
Hayır Dima. Kızlar arabanın bagajına olmayacak. Teşekkürler.
Bana mı öyle geliyor yoksa bu futbolcu kızlarımızla mı flört ediyor? Sen değilsin. Dinle seni kırmızı kurbağalı şımarık çocuk. Kızlarımızdan uzaklaş. Evet, kızların sizin olduğunu kim söyledi? Bence değiller. Diana Smile'la bitirdiniz mi?
Dima kaybol.
Ve siz de kaybolun basketbolcular.
Siz de kaybolun.
Kaybol havalı çocuk.
Biliyor musun Diana? Yeni bir araba almanın zamanı geldi.
Kendimi çok kötü hissediyorum. Çok güzeliz, havalıyız ve bozuk bir arabamız var. Futbolcular da bize gelmiş hava atmaya çalışıyor.
Kızlar, yeni bir araba almanın maliyetini biliyor musunuz? Basketbolcular bakmayı bırakın artık. Hadi karavana gidelim. En azından mojito içeriz. Diana, Uber'i arasak olmaz mı?
Gitmemize izin var.
Kızlar, hiçbir yere gidecek halim kalmadı.
Lanet olsun, kızlar için üzülüyorum. Belki arabalarını tamir ederiz. Ben motor tamircisi miyim? Bir fikrim yok ki. Tamam, hadi antrenmana gidelim.
Pizza, bizim için mojito yap lütfen.
Yani kızlar, ben masalcı değilim. Ama bu konuda sessiz kalamam. Ne oldu?
Tavşanların alışverişe gitmesine izin verildi.
Ama arabaları bozuldu. Ne? Yok canım. Kurbağalar, bizim hakkımızda dedikodu yapmaktan başka yapacak bir şeyiniz yok mu?
Başkalarının sorunları yüzünden mutlu olmayın.
Arabasız kalacağımızı mı sanıyorsunuz? Hayır, yenisini alacağız. Pizza, bize üç çilekli mojito. Pekala kızlar, yeni bir araba mı alacaksınız? Bana bir tur verir misiniz?
Grevinde neler olduğunu tartışmamıza izin yok mu?
Arabanız bozuldu. Bu bizim için ilginç. Sizin hakkınızda konuşmayı seviyoruz. Onların hakkında değil, bozuk arabaları hakkında.
Diana, peki ne düşünüyorsun? Buradayım.
Hiçbir şey düşünmedim Dima.
Yana, elmasları sever misin?
Ryan, tabii ki. Ben bir kızım. Bütün kızların pırlantada gözü vardır.
Bak, gerçek pırlanta yüzük dün aldım. Güzel değil mi?
Ryan, beni kandırmaya çalışıyorsun. Bu basit bir zirkonyum.
Biliyor musun Yana, elmas gözün yok. Thomas diyor ki bu yüzük neyden? Elmastan.
Thomas, şu Ryan'ın ayak işlerini yapmayı bırak. Neden ona hep aynı şeyi söylüyorsun?
Karina, o benim arkadaşım.
Biliyor musunuz çocuklar? Aslında Ryan'a inanmıyorum. Oturuyor, gösteriş yapıyor. Parayı nereden aldı?
Bir yıldır biriktirdiğini söyledi.
Neden ona inanıyorsun? Ben de biriktirdiğimi söyleyip sahtesini alıp bununla hava atabilirim. Ah Ryan, kimse sana inanmıyor. Bak,
ezikler bile fızıldıyor.
Karina, sahte değil. Eve gideceğiz ve sana bir sertifika göstereceğim.
Lanet olsun bro. Bu çocuğun bile elmas yüzüğü var ve benim parmaklarım boş.
Julie, neden elmaslara ihtiyacın var? Yüzüksüz güzelsin.
Bence yalan söylüyorsun çünkü bana yüzük almak istemiyorsun.
Sürekli bunun hakkında konuşulmasından zevk almıyorsun, değil mi Ryan?
Benim için yaşamak bir zevk.
Kimseyi dinleme. Bence çok havalı görünüyorsun. Ayrıca modaya uygunsun.
Erkek arkadaşım yok. Belki seninle takılırım.
Kızlar nereye gidiyorsunuz? Pekala çocuklar, sonra görüşürüz. Yapacak işlerimiz var.
Hepiniz hoşça kalın.
Diana, seni burada bekliyorum.
Hoşça kal Dima.
Hoşça kal Dima. Sonra görüşürüz.
Sonra görüşürüz. Ne eşyaları var? Belki yeni bir araba almaya gidiyorlardır. Tabii ki onlar milyarder. Bence sadece konuşuyorlar. Arabalarını tamir ettirmeye gidecekler.
Zalina ve Ebi bu kadar uzun süredir banyoda ne yapıyor? Zalina ona evin kurallarını okuyor. Lanet olsun çocuklar, Ebi'nin burada yaşaması sizin için uygun mu? Benim için değil. Her şey yolunda. Kızlarımızın burada yaşadığında her şey yolundaydı ve Ebi'ye alışacağız. Neden kibirleniyorsun? Benimle mi konuşuyorsun? Şimdi sana bir göstereceğim. Sadece senin ayrılmış dünyanı izliyorum. Zalina neredesin? Çabuk gel. Daha az kelime. Bizim evdesin. Ve sen bizden birisin. Zalina elinden geleni yaptı. Ben senin gibi değilim. Senin aksine benim beynim var. Dinleyin futbolcular. Beyninizle hava atmasanız iyi olur. Ya da... Beni korkutmana gerek yok. Zalina zaten böyle şeyler yaptığını söyledi. Zalina ne kadar kalacaksın?
Dinle dostum. Buradan ayrılmak zorundayım. Ama buradan ayrılmak için önce yüzümü düzeltmeliyim. Yüzümü nasıl düzelteceğim? Neden üzülüyorsun? Gayet iyisin. Dinle. Arkadaş olalım. Sen amigo koçusun. Ben amigo kızı. Neden bu vahşi gençlere ihtiyacım var? Tabii ki seninle arkadaş olabilirim ama buradan gidince arkadaşlığımız biter. Peki bana bir tavsiye verir misin artık?
Oh.
Kosya beni orada bekliyor. Sana tavsiye veremeyeceğim. Kardeşim Zup'a dikkat etsen iyi olur. O çok tatlı. Hoşça kal. Nasıl bir sinsilik bu? Kesinlikle her şeyi nasıl geri alacağını biliyor. Zup ile takıl, Zup ile takıl. Zup'undan bıktım.
Zalina neden bu kadar uzundu? Zamanı geldi.
Kosya, anlıyor musun? Ben bir kızım. Hazırlanmam gerek. Zup, bu arada Ebe orada. Sıkıldı.
Ben hazırım. O nerede? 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 Dişlerini fırçalıyor. Önemli değil. Yakında bu kokuya alışacak. Pekala Zalina, gidelim. Abilerinden biraz sıkıldım.
Normal kardeşlerim var.
Tamam gidelim gidelim. Yani çocuklar ben gidiyorum.
Hala burada mısın? Yürü.
Ona ne söylemeliyim? Zop, kızlarla nasıl konuşulacağını bilmiyorsan ilişkiye başlamana gerek yok. Zek, kızlarla nasıl konuşulacağını bilmiyordun, öğrenecek. Pekala çocuklar, gidiyorum. Ebi ona bayılmayacak. Evet, çok korkuyor. Ve kızlar kendine güvenen erkeklerden hoşlanır.
Kahretsin, kahretsin. Buradan nasıl kurtulacağım?
Hey Ebi, Zalina bana burada sıkıldığını söyledi.
Hayır, gayet keyifli. Zup hayır. Fikrimi değiştirdim. Sana karşı bu kadar katı olduğum için üzgünüm. İçeri gel ve kapıyı kilitle lütfen.
Evet, ne dersen de.
Zup, senin havalı bir çocuk olduğunu görüyorum. İçlerinden en normali nasıl çıkacağımı söyler misin?
Ne, benimle oyun mu oynamak istiyorsun? Sana söylemeyeceğim.
Normal olduğum bir şakaydı. Sen çok kötüsün.
Kızlar sakin olun.
Maskot. Anlamıyorsun. Biz tavşanlarız. Arabaya ihtiyacımız var.
Arabamız bozuldu ve bizi mahvetti.
Ve futbolcu Dima gelip bir sürü şey söyledi.
Kızlar yeni bir arabaya ihtiyacınız var demektir.
Yeni bir araba almamızın zamanı geldi.
Tam bize göre bir arabamız olmalı. Ve tavşanlara uygun bir araba bulmak gerçekten çok zor. Pembe olmalı.
Tatlı olmalı.
Havalı olmalı.
Kızlar bir araba bulanık olmalı.
Diana, sen de benim gibi mi düşünüyorsun?
Kızlar, çektiğimiz klipteki gibi bir arabaya ihtiyacımız var. Evet, evet, istiyorum, istiyorum.
Kızlar bu araba sizin olursa herkes şok olur.
Ve hiç kimse bizim arabamızla dalga geçemez.
Acaba bize satmayı kabul edecekler mi?
Kızlar ne kadar teklif edeceğinize bağlı.
Yeni küpeler için para biriktiriyordum. Kim bunun için para atmaya hazır?
Yeni bir telefon için para biriktiriyordum. Ama araba daha önemli. beş yüz.
Kızlar yarın yeni bir maskot kıyafeti alacaktım ama araba daha önemli. on bin.
Maskot, seni seviyoruz.
Maskot, seni seviyoruz. Nasya? Ne Nasya? Tasarruf etmiyordum ama çok az şeyim var. Faydası olur mu? Nasya, her türlü faydası olur. Hadi bakalım ne kadar topladığımızı sayalım. Yeni bir arabamız olabilecek mi?
Yeni bir arabamız olacak.
Kosya, ne zaman evleneceğiz?
Zalina şimdilik asla. Sen böylesin, ben de böyleyim. Normalleşeceksin, okula gideceksin, birlikte çalışacağız.
Ne demek istiyorsun?
Zalina arkadaşım bana sırtını döndü ve benim de ailem var. Beni gördüklerinde onlara ne diyeceğim?
Kosya, doğruyu söyle. Normal olmazsan beni terk mi edeceksin?
Zalina normal insanlar olmalıyız ve sonsuza kadar birlikte olacağız.
Hey çift, avlan. Kahretsin Kosya, kötü görünüyorsun. Bu arada takıma yeni bir futbolcu arıyorum. Hoşça kalın.
Dima, Dima ama biz en iyi arkadaştık.
Kosya, o senin arkadaşın değil.
Zalina insan olmalıyız. Wow.
Kosya, kıskanma.
Kıskanmıyorum. Tavşanın yeni bir arabası var.
Kızlar bakın, herkes karavanın yanında.
Hadi gidelim. Herkesin bizi görmesini istiyorum.
Kızlar gösterişsiz olun.
Maskot hayır. Herkese bunu göstereceğiz.
Kızlar tavşan uzun süredir burada değil.
Mike hocam, bence geri gelmeyecekler.
Onlar yaya.
Kurbağalar gülmeyi kesin. Sadece başkalarının sorunlarına gülebiliyorsunuz.
Çocuklar, kafe kapanıyor. Çabuk son siparişlerinizi verin.
Bir limonata daha istiyorum.
Sana onun bir elmas olduğunu söylüyorum.
Ryan, şu yüzükten bahsetmeyi bırak artık.
Sana hiçbir şey kanıtlamayacağım. O bir elmas.
Aman tanrım, tavşanlara da bir bakın.
Söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Saçım gibi.
Elmas yüzük istemiyorum. Böyle bir araba istiyorum.
Julie, bu arabaya bakma.
Vay, nereden aldılar?
Onlardan bıktım.
Kızlar bu alışveriş mi, kıyafet almaya gittiğini sanıyordum. Lanet olsun.
Söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Bunu hemen Layla'ya söylemeliyim. Merhaba Layla, öyle bir haberim var ki otur. Yoksa düşebilirsin.
Güzel araba. Tavşanlar beni gezdireceğini söz vermişlerdi. Merhaba Mike hocam. Geç kalmamak için dikkat ettik.
Hızlı bir alışveriş yaptık.
Kızlar bunu nereden aldınız?
Bu araba artık bizim. Klip çekimindeyken bu arabanın bizim olacağını zaten biliyorduk.
Ve hiç kimse bizim arabamıza laf edemez, tamam mı?
Şimdi kızlarla araba kullanacağım ve ben de buna katılacağım.
Tamam kızlar, Biz de böyle bir araba istiyoruz.
Hadi gidelim. Biz de böyle bir araba istiyoruz.
Bir şey söyledim mi?
Hayır, hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Kızlar tebrikler, harika.
Eski sevgililerini sürecek misin?
Bunu düşüneceğiz çocuklar. Pizza, kutlama yapmak için bize pasta ve dört limonata verir misin?
Evet, yeni arabamızı kutlamalıyız.
Elmasımla sadece böyle bir araba kullanmam gerekiyor. Kızlar çekici arkadaşınızı hatırlıyor musunuz?
Evet, göz alıcı arabası olan göz alıcı kızlar.
Şaka bir yana pes etmeyeceğiz. Kızlarımızı geri alacağız.
Bence paranı nasıl harcayacağını bilmiyorsun. Havuzumuz yok, trambolinimiz yok. Şu kır evine biraz para harcasan iyi olur.
Bize iyi davransaydınız belki para harcardık.
Herkes bize karşı.
Laf ebeleri için bir eğlence mi düzenleyeceğiz?
Ah pizza, benim için kızarmış kanat yap.
Şimdi her şeyi yapacağım. Her şey senin için. Ben daha sonra sürerim.
Kesinlikle erkek arkadaşlarımıza yeni bir sürpriz yapmalıyız arabayla. Sonunda Zeki göreceğim.
Ve Zakat'ı göreceğim.
Kızlar nereye? Ben sizinle erkek arkadaşlarınıza gitmiyorum.
Tamam maskot ama kızma. Yarın bir turumuz var.
Bununla bir an önce bir şeyler yapılmalı.
Çocuklar, bu evde normal bir yemek var mı?
Zarinar bir randevuda ve biz yemek yapmıyoruz.
Çocuklar, Ebi'ye nasıl pas atılır?
Ona git sarıl ve Ebi senden hoşlanıyorum de.
Kendinden emin ol, daha emin ol. Kızlar özgüveni sever. Tamam, deneyeceğim. Şimdi bu performansa bakacağız. Ebi, senden hoşlanıyorum.
Dinle Zup. Bir kez daha elini üzerime koyarsan gözüne yumruk atarım.
Evet, Zop'un şansı sıfır.
Evet, güvensiz.
Geri döndük, kahretsin. Harika bir yürüyüş yaptık.
Ve tavşan yeni bir araba aldı. Wow!
Kosya, kıskanma. Pembeyi hiç sevmiyorum bile. Tavşanları mı gördünüz? Neden onları buraya almadınız?
Rahatla Ebi.
Evet, kızlar yeni bir araba aldıysa kesinlikle bizi unutacaklar. Hayır, bugün geleceklerini söylediler.
Eğer yeni bir araba aldılarsa yarın bize bir tur verirler.
Evet, bir araba turu unuttu ama küstah gibi araba kullanıyorlardı.
Peki çocuklar, kim aç? Lezzetli akşam yemeği pişirebilirim. Acıktım. Soslu makarna alabilir miyim?
Makarnamız yok, lapa gibi bezelyemiz ve brokolimiz var.
Evet evet biliyorum, çok az seçenek var ama Zalina çok lezzetli bezelyeler pişiriyor. Gerçekten çok lezzetli. Ben bile beğeniyorum.
Ebi, alışacaksın. Pekala, ben lapa bezelye pişireceğim. Benimle geliyorsun. Wow, Kosya, merhaba. Hey çocuklar, zombi evinde yeni birinin olduğunu görebiliyorum. Ve yıldızlar geldi. Beni buradan götürmek istemiyor musunuz?
Diana geleceğini biliyordum. Araba mı aldın?
Evet Zip. Koç Ebi, bu halinizle bu imkansız.
Bu halinizle kimse krevine girmenize izin vermez.
Zek, çok havalı bir araba aldık. Kesinlikle görmelisin. Kızlar, lütfen beni krevine götürün. Söz veriyorum. En iyi koç olacağım ve size bağırmayacağım.
Ebi geri gelmene gerek yok, burada kal.
Koç Ebi bizden değil. Mike Hoca'dan özür dilemelisin. Belki Mike Hoca'nın üç öpücüğü her şeyi düzeltir.
Mike, Mike kim?
Kızlar şaka mı yapıyorsunuz? Şaka mı? Koç Ebi, bize daha önceden iyi davranmanız gerekiyordu.
Aa, mis kokulu bezelye kokuyor.
Yani akşam yemeğine kalıyoruz. Arkadaşlar bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yeni harika bölümlerimizi bekleyin. Hoşçakalın. Mike, Mike, ilk adımı ben atmayacağım.
Ebi, Mike seni hak etmiyor.
Kaybol. Zip, Ebi ve Zup çok tatlı bir çift oldu.
Evet, bütün gün tartışmak için.
Yarın seni yeni arabamla gezdireceğim.
Tamamdır.